Aa, size ne anlatacağım? Ne diyorsunuz? Aha, bu ne? Ne? Hackleniyorum. Kafayı yiyeceğim. Çok iyi ya. Ne olur benim videomu şu an durdurun. Ben sizle ne paylaşmadım? Bu yuva yıkar. Bu bütün ilişkileri mahveder. Lütfen bunu o kötü emellere kullanmayın. Bakın baştan uyarıyorum. Ben böyle bir şey var ya hayatta yapamam. Evet. <gasps> Selam dostlarım, ne habersiniz görüşmeyeli, nasıl gidiyor karantina? Bu iki gün video çekmedim çünkü videolarıma yetişemiyormuşsunuz. <laughs> Öyle bir duyum aldım. O yüzden artık arka arkaya her gün değil de gün aşırı ya da iki günde bir video koyacağım. Hani böyle azaltmış gibi gözüküyorum ama ben normalde haftada bir atıyordum biliyorsunuz. Haftada üç minimum atıyor olacağım bu dönemde. Haklısınız, böyle arka arkaya bir anda gönderince yetişemeyenler olmuş. Ben zannediyordum ki hani hızına yetişemiyoruz gibi laf olsun diye söylüyorsunuz. Yok, gerçekten <laughs> yetişemeyenler olmuş. Ve ben de gerçekten çok yorulduğumu fark ettim. Bu hafta biliyorsunuz tam beş video yükledim. beşinci günün sonunda boynum öyle bir ağrıyordu ki gözlerimde hani böyle bakamıyordum. Işığa hassasiyetim oluşmuştu. Ben beş videoyu normalde bir ayda yüklemiyorum düşünürseniz. Ve hani bilmiyorum fark ediyor musunuz ama dümdüz atmıyorum hiçbir videoyu. Editiyle en az yedi sekiz saat uğraşıyorum. En az o da. Günlerce uğraştığım videolarım da vardı geçmişte koydum. Her türlü haftada üç dört gelecek bu dönemde. Karantina döneminde, evde olduğumuz dönemde. Öyle yani. Aha, şurada bir kuyruk var. Kim varmış burada? Yaramaz maymuş mu varmış? Arkadaşlar bu ne yaptı biliyor musunuz? Tavuk kemiği çaldı ve kaşla göz arasında onu bir yuttu. Biz bir korktuk. Hemen veterineri aradık. Normalde iki kaşık mama yiyor. Dört kaşık mamayı kırdık. Suyla karıştırıp ezdik. Sindirimi daha kolay olsun diye. Zaten mamaları da minik minik ama onu yedi. Üzerine yaş mama söyleyin dediler. Hemen apar topar buradaki bir pet shop'u aradık. Mama sipariş verdik. Onlar da telaş olmuş. beş dakika içinde getirdiler. Böyle şimdi oyuncağıyla yatıyor. Aşağıdan çıkmasını bekleyeceğiz. Ama yarına anca. Vallahi bizi çok korkuttu bu. Maymuş. Çok korkuttun bizi biliyorsun değil mi? Yaramaz böcek. Sanki seni hiç doyurmuyormuşuz gibi. Ya sizin de aklınızda olsun, tavuk, tavuk kemiği, mısır, avokado, çikolata, bunlar hepsi çok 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 yani en zararlı yemekmiş köpekler için. Hani böyle ufacık veririm bir şey olmaz dediğiniz yemeklerin bunlardan olmamasına çok dikkat edin. Bu gece nöbetteyiz. Yiyeli bir iki üç saat oldu. Ye ile başlayan bir şey söylediğimde gözler açılıyor ya. Yemek? Yemek. <laughs> İşte bugün de bunlar yaşandığı için kamerayı geç açtım yani. Neyse, çok konuştum. Nasıl son konuştuğumuzdan beri bol su içip cipse ara verdiniz mi? Ben şahsen çekirdeği de bıraktım, cipsi de bıraktım, bol su içiyorum. O akşam cips yiyeyim, yarım saat bir saat içinde yüzümde çıkacak sivilcelerin yerini hissetmeye başlıyorum. O derece. Kimse inanmıyor buna ama gerçekten öyle. Ertesi gün kalktığımda zaten maşallah koçum. Bu nasıl horlama? Oyuncağıyla yatıyor orada. Ne diyordum? Ertesi güne gerçekten o sivilceler çıkıyor. Ama yemediğimde de sönüyor böyle. Sadece izleri falan kalıyor. Tabii şu an ışıktan belli olmuyordur çok ama. Yo, oluyormuş gayet. Bol su için sabah akşam güzelce temizleyin. Bu akşam da olmadı. Birlikte bakım yaparız yatmadan önce. Sivilcelerim söndü dediğim var yine cildimde ama söndüler. Gidin bir iki önceki videoya bakın. Nasıl yani böyle patlamıştı suratım. Ama abartmıştım. Gerçekten, çünkü böyle haber izliyordum. Önümde duruyor bir de kuru yemişler, ben geldim diye çok seviyorum diye almışlar. Ama işte ben normal insan gibi yemiyorum ki. Gerçekten böyle avuç avuç yiyorum. Yani çekirdeği şöyle büyük tabağın üstü dolana kadar böyle dağ gibi çöpü çıkana kadar yiyorum. Tuzluysa böyle dudaklarım buruşuyor, yara oluyor buralar. Hala yemeye devam ediyorum. Öyle bir şey var işte bende bu cips ve kuru yemişe karşı. Aa, size ne anlatacağım? Yeni bir şey keşfettim. İnanılmaz keyifli ama kulaklıkla dinlemeniz gerekiyor. Aslında şöyle bir kulaklığınız varsa, benim şu an bunun şarjı yok. Kabloyu da galiba getirmemişim İstanbul'dan. Bununla dinlersem herhalde iyice beynim döner artık ama sekiz D mi sekiz D mi artık ne diyorsunuz? Aha, bu ne? Ne? Hackleniyorum. Nasıl yani? Bu ne? Nanjing Jiangsu yakınında bir aygıta giriş yapmak için kullanılıyor mu? Apple kimliğimi çalmaya çalışıyor biri. Burası neresi ya? Kim Apple kimliğime girmeye çalışıyor ya benim? Tamam, hallettim dostlar. Şeyi anlatacaktım size. sekiz D mi? sekiz D mi? Nasıl söylendiğini bilmiyorum. Ne olduğunu da dün öğrendim. Çok şans eseri bir arkadaşım attı. Benim sevdiğim bir şarkıyı görünce benimle paylaşmış. Şarkı sanki böyle etrafınızda dönüyor ama beyniniz allak bullak oluyor. Nereden geldiğini şaşırıyorsunuz sesin. Hani böyle sanki beynin içinden geçiyor gibi. Gerçekten çok ilginç. Hani bunu şöyle bir kulaklıkla denemeniz lazım. Hani her türlü kulaklık da olur. Ben de şimdi bununla deneyeceğim. Bununla da oluyor. Bak şu sekiz D. Ben Dance Monkey'i dinleyeceğim. Her şarkıya yapmışlar neredeyse. Bak bir daha açacağım. sekiz milyon kişi dinlemiş. Belki siz de biliyorsunuzdur ama ben yeni keşfettim. O yüzden paylaşmak istedim. Ne olur bir dinleyin.
Kafayı yiyeceğim gerçekten, çok iyi ya. Şöyle yani içinizden geçiyor şarkı. Çok ilginç. Ne olur dinleyin, ne olur benim videomu şu an durdurun. Bir sekiz D şarkı açın kulaklıkla. Instagram'dan paylaştığımda herkes çok beğendi bunu. Ona bir bakın. Evet. Gelelim bugün ne yapacağız? Ne yapalım bugün? Bugün bilmiyorum. Öylesine açtım ben bu arada kamerayı. Öyle takılırız diye düşündüm bugün. Allah'ım keşke konuşsa bunlar ya. Ay, geçen gün bir şey gördüm. Bir psikolog yazmış ama hani şakasına. Diyor ki arkadaşlar evde evcil hayvanlarınızla ya da bitkilerinizle konuşmaya başladığınızda bize ulaşmanız gerekmez. Ne zaman onlar sizle konuşmaya başlar o zaman bizi danışınız diye. Az kaldı. Az kaldı. Maymuş da benimle konuşacak <laughs> bence. Minnoşum. İyi misin? Kuzu kuzu. Yemek yemek. <laughs> Yuh sana yuh. Yuh. Sihirli kelimeyi duyunca nasıl böyle oluyor ya? Dört kap yedi bugün. Dört kap. Normalde iki yiyor akşam. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Çok fenasın. Çok. Ben sizle ne paylaşmadım? Bu yuva yıkar. Bu bütün ilişkileri mahveder. Arkadaşınız bir şeyiniz kalmaz yani. Çok korkunç. Lütfen bunu o kötü emellere kullanmayın. Bakın baştan uyarıyorum. Neden paylaşıyorum derseniz çok iyi bir özellik aslında ama kötüye kullanılmaya çok müsait. Ve bunu kimsenin bilmediğine eminim. Yani çok az kişi biliyordur diye düşünüyorum. Eğer bir AirPod'unuz varsa ayarlardan denetim merkezine girip denetimleri özelleştir diyorsunuz. Burada işitme diye bir seçenek var. Şöyle en alttaki. O normalde bu aşağı kısımda duruyor. Siz onu artı yaparak yukarı alabiliyorsunuz. Yukarı aldığınızda da şu ekrana gelmiş oluyor. Şu kulak şeklinde olan. Buna basınca ne oluyor biliyor musunuz? Ha, bağlı değilmiş, bir dakika. Bilgisayarıma bağlanmış, bir dakika. Aslında ne güzel fikirlerle üretmişlerdir bunu ama çok şeytani şeylere alet olmuş. Nereden biliyorum? Öyle öğrendim ben de yani. O niyetle yapıldığını duyarak öğrendim. Ben böyle bir şey var ya hayatta yapamam. Heh, bağlandım. Buna bastığınızda canlı dinlemeyi açıyorsunuz ve şu an bu telefonun yakınında mikrofonundan duyduğu her şeyi buradan duyuyorsunuz. Yani kulaklıkla telefon kapsama alanında olduğu sürece telefonu mesela içerideki odaya bırakın. Şu an bir yandan kendi sesimi duyuyorum. Çok garip. Bir kapatacağım. Hı. İsterseniz içerideki odaya bırakın. Telefonla kulaklık hala bağlantılıysa siz o odada konuşulan her şeyi duyuyorsunuz. Bu aslında o kadar iyi niyetle yapılmış bir şey ki. Mesela dersi mi dinleyemiyorsunuz? Telefonu ön sıraya koyun. Arkadan duyabilirsiniz. Ya da bir şeyi duymakla ilgili hani bir sıkıntınız olduğunuzda kullanabilirsiniz falan filan. Ama gel gör ki insanlarımız bunu öyle şeytani şeylerle kullanıyorlar ki çok korkunç.
Bak şimdi annemlere de söyleyeceğim. Unuttum. Sizinle de paylaşacaktım. Unuttum. Çok şey unutuyorum ben ya. Şurada bir kutu var. Sizinle açmayı beklediğim şu hariç. Şunlar da hariç. Onu bile ne kadardır açamadım. Ama bu videonun sonunda onu da yaparız. Bu videoda unuttuğum her şeyi yapacağım ama gelin önce şunu deneyeceğim. İçeri gidip annemlerin yanına telefonu bırakacağım ve arkamdan konuşmalarını rica edeceğim. Açıyorum tekrar. Açıldı. Ay, bunu keşke size dinletebilsem. Ne yapıyorsunuz?
Biraz.
Friends mi izliyorsunuz? Çok korkunç bir uygulama keşfettim. Daha doğrusu önceden keşfetmiştim de.
Neymiş o?
Şu an gösteriyorum. Bak kulağımda bu takılı ya. Bu telefonu koyduğum her yerde ne konuşuluyorsa duyabileceğim içeriden bile.
Hı hı. Vallahi.
Arkamdan bir konuşun bak, gidiyorum.
Telefonun kapanırsa?
Kapanmaz telefonum, şarjı var. Konuşun. <laughs>
Gerçekten duydu mu?
Başka bir şey söyle. <laughs> Evet. <gasps> Anne! <laughs> Ben çikolata istemiştim.
Bu daha heyecan alıcıydı.
Var ama vermedim dedi. Gerçekten var mı?
Yok be.
Doğruyu söyle.
Ee, Maymuşum, anneannenin gülü. Özledim seni, gel.
Çok şeytani bir özellik değil mi? Bir dakika odama kadar gideceğim, bakalım duyabileceğim mi? Gidiyorum, konuşun. Maymuş yanımda. <laughs> Sütlaç içer mi diyor. İstemem. Duyuyorum. Annem iki tane yemiş, babam istememiş ama şu an istiyor. Onun hakkı bitmiş. <laughs> Şu an istiyorum diyor, vermiyor annem. Geliyor, duyuyorum her şeyi. Her şeyi duyuyorum. Sütlaç vermedi annem sana. Panoda Rusça bir şey yazıyor dedin. <laughs> Bunu aslında kıyamam. Apple üreticileri falan. Büyük ihtimal hani çocuklar e, amfide dersi duyamıyorken öne telefonu koysun da dersi duysun diye falan.
E belki o zaman belki Apple bütün dünyayı dinliyor böyle.
İyi niyet, iyi niyet.
<gasps> Ben hackleniyordum bugün, biliyor musunuz?
Neden?
Niyajank mı ne? Oradan bir yerden benim Apple kimliğime girmeye çalışıyorlardı. Anne çok korkunç değil miydi özellik?
Evet ya.
<laughs> Böyle yani. Lütfen kötü şeyler için kullanmayın. Eğlenin sadece böyle. Ya da gerçekten ihtiyacınız olduğunda kullanın. Size bir şey diyecektim ama kameramın kaydı durdu az önce. Unuttum ne diyeceğimi. Heh, hatırladım. Ee, bana saat kaç gibi video koymamı istediğinizi söyleyin. Hani böyle öğle saatlerinde mi olsun, online dersleriniz ne zaman bilmediğim için soruyorum. Ya da böyle akşam beş altı mı diyelim? beş altı yedi. Bu saatler. E bence böyle olsun. beş altı yedi akşamüstü, akşam.
yediye pek kalmaz. beş tercihimiz ama genelde beş dediğimde altıda yükleniyor bu internet <laughs> yüzünden. O yüzden biz altı civarı diyelim mi soruyorum. Bir de bunun yanında da ne tarz videolar istediğinizde yazarsanız, geçen gün Instagram'dan sordum ama onun üstüne çok şey konuştuk. E, post attım bildirimlerle birlikte bütün o cevaplar gitti. Ertesi gün bir daha bakmak istediğimde story'de silinmişti zaten. Nasıl olsa evdeyiz. Artık şey de çıktı. Şehirler arası yasak da çıktı. Evdeyiz değil mi arkadaşlar? Artık bunun şakası yok biliyorsunuz. Evdeyken böyle elimden geldiğince sizinle birlikte olmaya çalışıyorum. Ne bir dizi ne bir film, hiçbir şey yapamıyorum kendim için. Ama böyle de mutlu hissediyorum yani. O yüzden yapıyorum. Ama dediğim gibi geçen hafta kendimi cidden çok yormuşum. Hani buralarım böyle kas katıydı. Bir de video yüklenmiyor, stres oluyorum bilmem ne. Neyse yani öyle. Sizinle bu seriyi devam ettirmek istiyorum ve e, anlaşılan uzun bir süre devam edecek bu seri. Kendim de hani böyle kafamı dağıtacak şeyler de yapmak istiyorum. O yüzden dediğim gibi böyle gün aşırı ya da iki günde bir koymaya devam edeceğim. Ama Instagram'da her gün sürekli online'ım artık. Video çekmediğim ya da editlemediğim zamanlarda full Instagram'dayım. Oradan iletişimdeyiz. Oradan hala takip etmiyorsanız hemen takip edin. Geri döndüm. Instagram'ı da artık gayet sıkı kullanıyorum. Ne yapsam? Ne yapsam şimdi? Bu soruyu siz de soruyor musunuz gün içinde yaklaşık bir altı yüz yetmiş sekiz kere? Ne aldım ben? Gerçi geçen gün kargosunu birlikte açmıştık da mandala ve boya kalemleri aldım. Her yaş için uygun bu arada. Suyu gene bitirdim Elo. Farkında mısınız? Çocuğa bir yaş mama da vereceğim. Saat geç ama böyle yağlı olduğu için iyi gelirmiş. Çok az vereceğim. Bir de dokunmasın, ilk kez yiyor bunu. Yeter herhalde. Maymuş gel bakayım. Bak bakayım, bebiş yemek ister misin? Oo, Allah delirdi. <laughs> Vallahi delirdi. Dur otur bekle. Pati ver. <laughs> Dur. Yavaş ye bakayım. Yok artık. Anne bir saniye içinde yuttu. Yok yok, tatlı kaşığı kadar vermiştim. Çok mu lezzetliydi? Obur Obur seni. Gözleri şeytana döndü bak. <laughs> Maymuş hala kabın başında. Gelmedi. Ben şunu aldım, Yaratıcı Cennet diye. Size isterseniz linkini bırakırım kalemlerin de. Giriş sayfasından başladım boyamaya. <laughs> Burada adres bilmem ne bilgileri yazıyor. Şöyle başlamıştım ben. Dur bakayım. Şu kısmı daha çok beğendim. Burası ilk denememdi. Burası daha güzel oldu. İçi daha güzel bu arada bence ama ben oradan başlamak istedim. Şöyle göstereyim.
Böyle işte. Biraz daha boyayalım. Annem boyamak ister misin sen de?
Yok bebeğim.
Amanın kim gelmiş? Hoş geldin. İlk boyadığım kısım çok çirkin oldu ya anne. Boyaları keşfederken. Her rengi denedim falan, baksanıza. Sonra şurayı beğendim. Ama en güzel burası olacak gibi. Taktım ama ben bu mandalaya. Çok zevkli. Bence sen de çok seversin. Ama bir yandan da uykum geldi. Birileri de yanımda uyuyor. <laughs> Bu bugün bir kilo almıştır ha.
Kesin.
Bakayım. Oo, göbek şişmiş anne.
Ana ne oldu? Birisi yemeğini mi aldı acaba?
Kabusunda biri yemeğini çaldı galiba. Ben bütün gece uyanık olacağım.
Neden?
Bekleyeceğim çocuğu. Belki yapar bir şey. İyi geceler annem. Maymuş gelecek misin? <laughs> Ben de edite başlıyorum şimdi. Sabaha kadar edit yaparım artık. Bebişko da orada uyuyor. Bebek bunlar, gerçekten bebek gibi. Bebeğim zaten o benim. Ben doğurdum onu. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.